Of ya. Yine sıkıcı bir gün. Yine canım sıkılıyor. Ne yapsam ki ya? Acaba kankamı arasam yanıma gelir mi? Dur bir bakayım. Alo kanka.
Alo kanka, ne yapıyorsun?
E, iyiyim kankacığım, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi şükür kanka. Vallahi ben de öyle ders çalışıyordum ya.
Kolay gelsin kanka. Gerçekten ders çalışmak çok sıkıcı ya. Bir de çok zor sınavlar da başladı halbuki.
Aynen ya. Kanka vallahi çok zor ya. Bir de sınavlar geliyor, ödevler falan yani çok zor.
Evet kanka. Kanka ne diyecektim ya? Yine sıkıcı bir gün. Yine sıkıcı. Canım sıkılıyor yani. Kanka şey diyeceğim. Annenden izin alıp yanıma gelsene kanka.
Kanka vallahi bilmiyorum ki ya, gelemem. Yani e, hatırlıyorsun ben daha dün aramıştın, so- sormuştum, izin vermemişti. Kanka daha sınavlarım e, başladı zaten. Ha, yarın sınavlarım var. Yani kanka
Ya yapma be.
yani zor.
Kanka olsun, sen yine de bir izin al.
İyi, tamam bir sorayım kanka, bekle geliyorum. Anne ne yapacağım? Anne. Yapma be, yapma be. Yapma be kanka maalesef.
Yapma be kanka.
Ya bir şey olmaz kanka, canını sıkma, biz de bu filmi online geçiririz.
Aynen öyle kankacığım.